Kaldım bizim gibi goldlar ya.
Kaldı abi kaldı.
Kanka
Tri-
Senedir falan oynamıyorum Gold'da.
şöyle düşün. Ben normal
Şey sesin çok az geliyor.
Şey harbi dur bir dakika sesini açalım.
İki buçuk senedir ben de oynamıyorum diyorum. Ben de Gold'dan başladım.
En iyisi dayım.
Oğlum buraya herkes çıkamaz ya. Bence C. Bura var. Oy, ısırdım. Şurada var. Koşuyorlar lan üzerime.
Aynen gelsinler.
Aslan dayım.
Var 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 var. Devam var. Devam var. Ağaç mı ağaç? Kaçtı buraya, harabeye kaçtı. Rubul. Var orada bir tane birim.
Zaten var ölseydim.
Oğlum pompalı bu namus.
Kusura bakma.
Pompalı pompalı kanka şey.
Bir tane burada, bir tane yakın var. Kırdı flash'ını.
Dürüm geliyor.
Değil pompalı.
Oğlum heyecanlandım ya.
Kanka kusura bakma. Gekko.
Ölmedim ya, sıkıntı yok.
Geçen maç diyorlar, yok eğimini geliştir, yok şöyle yap, tarıyorum boş yere. Abi ben böyle oynuyorum.
Seni zorbalamışlar.
Ha kardeşim yani e-spor oynamıyoruz, bir şey yapmıyoruz ya.
Abi siktir et bunlar maymun amına.
Sadece sana bir tek bir taktik söyleyeceğim.
Gold Elo'da böyleler bunlar, siktir et.
Ee, burst oyna. Yani sakin oyna.
Ya öyle yapıyorum ben kanka, relax oynuyorum zaten. İşim gücüm olmaz öyle.
Senin için diyorum burst oyna. Ben de yaşlıyım senin gibi.
Abi ne yaşlısam otuzda yaşlı mı?
Takım ihtiyar.
Oğlum daha çiçeği burnundayız ya.
Oyun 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 için yaşlıyım.
<laughs> Yok be, oyunun yaşı olmaz bence ya.
Aynen öyle.
<laughs> Evli misin?
Evliyim ben.
Çocuk var mı?
Yok kanka.
Geride geride. Çukur tarafı.
Ah be, kırk vurdum jet ajanına. <laughs>
Neden mi?
Patladım ya.
Dayım bu da sana gelsin.
Headshot'lı, headshot'lı.
Dur biraz nefesim gelsin.
Dur izliyorum. Kanka git git, bir can zaten.
Headshot'lı, headshot'lı.
Lan. Yalana bak. Adam var ya kanka, yalan almadıysa ben bir şey bilmiyorum ha.
Kanka beni çok yalan vurdu.
Bir de seksen vurdum ama. seksen, yok lan kırk yemiş. sekseni şeye vurdum.
Kanka şuraya bir kamera atayım da ne olur ne olmaz gözetlerim ya. Take dönersek.
Dayı biliyor musun bak ben neye sinirleniyorum? İşte şu olaya sinirleniyorum.
Ne kanka?
Sadece şu olaya sinirleniyorum. Üstüne koşuyoruz ya tek kişi kalmış.
Ya koşmak
Ama yalan vurdu bu arada.
Oğlum bu adam mı?
Yalan vurdu bu arada.
Adam hype alıyor. Adam hype alıyor tamam mı?
ya özgüven değil mi? Özgüvene boş vuruşlar atıyor.
Hayır.
Haklısın. Burası var, burası var.
Yedi bir tane benden.
Kardeş oradan oynayamaz.
Yardıma ihtiyacım var.
Geldim.
B tarafı sen kapı açtı kapattı ha, bir şeyler oldu orada.
Ben açtım.
Flash attı ya.
Dön dön dön. dön.
Sage açtı, Sage açtı, Sage açtı.
Var var var. Vice var burada.
Nereye gidiyorum ya?
Şey öldü herhalde bunlar ya.
Bıraktım.
Dönebilirler.
Flora sen burada bıraksın.
B önü var. B'ye gidecek. A gidecekler muhtemelen.
Ben döndüm. Oğlum çok iyi kamera, hiçbiri görmüyor. <laughs>
Bura bura bura.
Yaprak gelmiş kanka üstüne ya kameranın. A Aldım bir tane daha.
Bravo.
Ultim var, atayım mı? Atayım mı ultiyi?
Yok atma hiç.
O şey önde önde ne o? <laughs>
Helal lan.
Bu oyun bozuk ya.
Az önce kameranın üstüne yaprak gelmiş. O yüzden sıkıntı yaşadık biraz ya.
Eyvallah.
Biraz daha aşağı atayım şöyle.
Bir daha olmasın kardeş.
Eyvallah.
Yaşam hürmetimiz var ama bu kadar da fazla.
Misiniz?
Eyvallah. Efendim? Kayınçom ya.
Ee,
Kim kaymış onda?
Gekko.
o mu başlattı oyunu seni? <laughs>
B B.
Tam tersi. A var ha. C T A'da.
B önü de var.
B'de var lan.
B önü de var. Nereye gitti o?
Ya biz küçüklükten beri oynuyoruz ya, biliyor musun? A, B, C kalabalık ha.
B de var.
İzle Tenax. Tenax izle kardeşini.
İzliyorum abi.
Bak nasıl yakalanacaklar.
A yok herhalde ha.
Bence daha oynayacaklar.
B çıktı. Geri döndüler, geri döndüler.
Onlar maymun gibi oynuyor.
Evet evet, A, A sesi aldım.
Beni kaldırır mısın Sage?
Neredesin?
Şu C'deyim hemen kapıda. Kapıdan gitsen daha rahat kaldırırdı.
Geldim A'ya. Bir dakika. Bunlar yoksa B mi?
Bir daha fake var.
Ya oğlum ya, ananı s- kapı çarpması alacağım adam ya.
Bir dakika. Vurdum bir tane. Var bende. C döndü C.
Geri döndüler.
Ulti attım. Hepsi C'de.
Canım az ya.
Aç kapıyı.
Aç kardeş.
Aç kapıyı gardiyan. Oy!
Aman.
Sağda var. Suda. Eyvah. Aga be. Yapacak hiçbir şey yok ama. Abi bir dakika. Şurada var kanka. Kanka sağ aldın, solu vurduk. Ne oldu?
Ya nasıl dönüyor ya?
Bir dakika.
Şerife temas var. Var abi.
Aa değil mi?
Var burada.
Ses var ama bunlar çok
Döndürmeyin ama. Bana smoke atsana.
Gelmeyeyim mi oraya? Eyvah eyvah. Oraya ulti atıldı. Geliyorum. Nice. Bir tane daha aldın Sage. Ah be.
yüz yirmi birim, yüz yirmi birim, kırk fake.
Oha kanka, adam buraya gelmiş.
Birim ben sana wall atıp gidiyorum.
Bir tane pik alayım.
Var bura.
Ay! Kaç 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 kaç. Şerif'le vurdu bana.
Var mı?
Buraya giremez onlar ya. İmkanı yok kanka. Reis neydini çok yanlış yere attı. A git ha.
Eğer duvar kırıldı.
Bekle, geldim yanına baktım.
Seç dön.
beş tane.
Ben sen.
Ne burası sende.
C'yi salma, C'yi salma, C'yi salma.
Ben varım ben.
Bur burası sende. Bunlar A bence ya. Geldim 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 geldim.
A, A var ha.
Geldim.
Var B de var.
Oyun oynuyor şu anda.
Beni B'den kaldırır mısın?
Bak düştü.
Dur kanka şu an kaldırmaya oynayamam.
Oo, Spike bizde. Ben Spike'a giderim.
Bir önünde var.
Gösterme.
Aa, ağaç önü, ağaç önü.
Nerede?
<laughs> Öldü.
Nerede?
Öldü öldü.
Bana mekan.
B'den girdi o.
Tamam şuraya gelecek muhtemelen.
Oo, parıl parıl.
Evet.
Ben bunu seviyorum ya. Düz gidiyorum bunun mermileri ha.
Hı.
Bura var, bura var. Deş attı harabe buraya. Oynarlar ha. Ağaç önü kalabalık. Koşuyorlar. Traplerim var ama. Bir tane yedim.
Oğlum ben bir
Oy. Ah be.
Hayır düşünüyorum ya.
Yaparız bir şeyler ya. Ora mı?
A var ha.
Yok şu an.
A hızlı oynuyor.
A oynuyormuş.
Ağaç oynamıyor.
Yedim onu. Ultimi attım. Geçti. Geçti iki side.
Bekle Neon gitsin. Bekle. Neon git sen. Neon sen git, bizi bilmiyorlar. Bekle. Bekle. Bekle.
Ya time.
İstersen
Çalışmıyorsunuz mu lan? Niye uyumadınız?
Ben raporluyum.
Kanka ben ben kendi şirketim var.
İyi yaptın. Ne üzerine?
Lojistik. Yalan değil, yalan mı kanka?
<laughs> Daha
Döndüm arkamı geldim oraya. B mi? A mı? C mi?
C C.
Beraber beraber beraber. Gel üstüne koşalım gel. Kapıyı açtı. Allah!
Yakın yakın yakın.
Yanıcı attım, yanıcı attım.
Nerede lan bu adam?
Çıkmış.
Bir arkası yok.
Döndü ya.
Oğlum burada bir adam vardı.
Fate vardı da kaçtı adam.
A gir. Ben bakıyorum birim ya buralara. C bunlar ha. Lan oğlum burada adam var.
Önceden yok.
Hadi.
Gitmedi.
kaçamazlar arkaya, kaçamazlar.
Bak abi Spike bizde.
Kaldır beni oynayalım kanka. Beni de kaldır garanti al.
Kaldıracağım.
Lan merminin ucu kapan. Mermi gitmedi ya. İddialıyım. Mermiler nereye gidiyor ya?
A'da var, A'da var, A'da var, A'da var.
Can var mı?
A S aldım ben. Beraber oynarız.
Oğlum. Allah! Oğlum buraya girmişler. Oo koşuyorlar buraya. Buraya herkes üç üç burada üç.
Tek kaldı.
Jet, Vice herkes burada. Vallahi arkaladım ha. Yedi bir tane.
Duvar.
Bir tane daha yedi.
Söyledim duvarcan diye.
Seçeceğim var mı? Seçeceğim var mı?
Ah altmış vurdum be. Geçemez ama.
Gelsene gel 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 Gekko gel.
Yok geç geçmez. Var burada var. Önüm var. Beni bekliyorlar.
Oh be, olmadı. Nasıl ben M V P'yim ya?
Alırız birazdan galiba.
Diyorsun. Ha, adam gördüm sandım ha.
yirmi ikiymiş.
Eyvah eyvah.
Buraya iki.
Flash atacağım.
Sekiz.
İki. La cam var mı seç?
Yok kanka yok, yirmi saniye. City City.
Oy, kafası vurdu.
Ya oğlum.
Bir daha.
Vandal yok mu oralarda?
Ha tamam tamam.
Allah bir kişi de vardır ama bilmiyorum.
Var var.
Aa. Aldık aldık.
Bir daha C. Spike.
Gekko kanka.
Bence bir el daha B patlar ya.
B mi?
Kanka bunların şu an mental çöküşte çöküşte.
Gel B B gel. Gel gel B'ye gel.
Bunlar Odin çekecek.
Ben bunlar yine aya patlar ya.
Ah be.
İki kanka, sağlı sol.
Birim ölmüş daha. Aç aç aç. Hah abi yüz yirmi birim.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Olaya bak ya.
Ana gördün mü? Baba pusuyor orada. Bak şimdi. Kanka ya çok saçma.
Ben de aynı dedim.
Smoke lazım site.
Kaldır kaldır kanka, kaldır arkandayım.
Burada burada.
Bravo lan.
Oy, en sevdiğim.
Bravo lan sana. Eline sağlık Sage.
Eyvallah sağ olasın.
Ama ölseydin kaldırmadın diye söverdim.
Yapıyor mu sporu ha?
Yok kanka ben o pozisyonda kaldıramazdım ki üç kişi geldi duydum yani.
İki de bir.
Bakın şimdi Ejder'in naleti üzerinize olacak.
Gel hızlı C'ye.
Biliyor mu?
Ejder'in büllüğü değil ya. Tam ejder bu.
Ha.
Ama bu rengi çok kötü ya.
İlk çıktığı zamanlar çok iyiydi o.
Bu rengi hala kötü. Ben hiç beğenmedim. Kaldırsan kanka.
Ne oldu lan?
O neyle vurdu beni?
Vandal.
Vandal. City.
Bekle City'ye bakıyorum.
B'de var.
Diğeri?
Yaklaştı.
Mermi var, nereye gidiyor?
Ölmeyin ya.
Kaçalım gidelim buralardan.
Odin çektiler.
A C arkası. Şimdi bak bunu nasıl kullanıyorum ben.
Bence A. Bekleyelim A'yı şurayı. Raze'in ultisi var.
B'ye benim ultimle girelim.
B de olur. Ama kanka senin ultiden sonra kapanırsa giremeyiz.
Ulti de kapanıyor mu ya onda?
Gireriz, volum var.
Tamam.
Oğlum bu nasıl şey la?
O zaman shift oynayalım oraya kadar.
Tamam.
Burayı.
Ben pat.
Raze'in ultisi var.
Ben buradan yok edeceğim. Rahatta kalın.
Açayım ultiyi.
Baktılar ya.
Gel gel Gekko gel. Gekko gelsene.
Öl lan bana.
Kanka şu kurt'a yardım et.
Girdi adam sayı.
Kanka arkamızda adam var. Arkamızda adam.
Oğlum korktum ya.
Hiç gösterme, hiç gösterme.
yetmiş vurdum Ücret'e.
I'm the peace. Dur lan, arkanda ben varım.
O P mi aldın ya? Güzel.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Oy ucuz kurtulduk ha.
A'ya girelim bekleyip.
Oo Sage yine bende M V P'lik. Ne yapacağız?
Olur be. Alırız.
Sage'de olabilir yalnız.
Bak şimdi o... Eğimlerimiz yere bakıyormuş.
Bak kanka işte.
C M attım Comanche'ne.
Ama bu nereden?
Ben Vandal aldım. Sage M V P'li almasın.
Oğlum arkanda arkanda. Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Bu
M V P'lik bende.
B'de ultisi var ha.
Ah be, verin eli ya, verin. Öl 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 öl, herkes ölsün. Adam uçtu baba. Ya eli aldı birim son ya.
<laughs> Tabanca
Enti enti.
Kanka nasıl gitti o mermi? Ben anlamıyorum. O mermi nasıl gitmiyor?
Çözdüler mi? Sage alamadın M V P'li.
bende bende.
Bir dakika, işler karışır. Bana şu şeyden versene. Bordo verili. Bak bunu aldığım zaman kanka çok fena şeye dönüşüyorum ben.
Silah atsana kanka bana.
Atsanız adama lan. Tam çek tam.
Bak şimdi izle.
C'ye gelsenize.
İzle izle izle.
Gelin bir tek gel gel. Gel gel gel.
Al bu spike'ı.
Gel.
Ben zaten lurk atıyorum oğlum.
Gel sen.
Ben ne yapacaksınız benim? Bekle. Kanka yüz on yedi ya. Kaldır Sage.
<laughs>
Kaldırmaz bize ha. A dön, A dön, A dön, A dön.
Gel lütfen.
Revive me, revive me, revive me.
Birine can ver.
Körle çıkayım oraya.
Kaldır da kanka kazanırsın.
İşte şimdi yedim oğlum. Neredeler?
Bir anda B döndük mü? Ha B'de şey var.
Kanka bu ne ya? Bana mı kaldırıyorlar? Aa, Heaven'dı galiba kanka o. Bok çukur da olabilir. Kaydım vurdum.
İzle izle vuruş izle.
İzliyorum.
Amına koyayım. Silah var önüme geldi.
Elinize sağlık ya. Nice maç.